Merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün böyle elimde desenli çok hoş bir yazmam var. Ben elimdeki yazmaları oya yaparak bitirmeye çalışıyorum. Elimdeki yazmaları bitirip Instagram hesabım üzerinden satışa koyacağım. Oradan ulaşabilirsiniz. Videolarımda da bu şekilde uzun hallerini yani gösteriyorum. Başlangıç, baştan başlama yerinde gösteriyorum. Fakat ben modellerimi başlamış oluyorum genelde. Dört kenar yaptığım için yazmalarımı bitiriyorum. Videolarımda gösterdiğim modelleri. Şimdi ben iki renk tercih ettim bu yazmamda. Bu yazmam Cenk marka. Uzun zamandır elimde olan bir yazmam. Şöyle içinde pembe ve su yeşili tonları var. İçindeki bu çimen yeşilini kullanmadım. Zeminimi krem kullandım. Çiçeklerimi de bu şekilde 316 numara Altın Başak marka su yeşili kullandım ve şöyle bir pembe tonumu kullandım. Pembenin değişik bir tonu 793 numara yine Altın Başak marka. Kenar kısmında da krem kullandım. Dediğim gibi krem ipimde 905 numara şöyle krem tonu çok da yazmayla uyumlu oldu. Şimdi birlikte modelimizin yapımına geçelim. Ben bu şekilde modelimi başladım. Şöyle gördüğünüz gibi sıralı bir şekilde alt kısmı devam ediyor. Gayet hoş ve güzel duruyor. Böyle en baştan başlarken de benim başladığım şekilde başlayabilirsiniz. Öncelikle bir tığ battısından girerek ipimizi buraya sabitliyoruz bir sık iğneyle. Daha sonra bir kez doluyorum. Hemen bir yandaki tığ battısından girdim. 2, 2 aldım, kapattım. Yan bir şekilde bir trabzan yaptım ve bunu yuva olarak kullanacağım. 2, 3, 5, 6, 7, 8. 8 tane zincir çektim. Hemen trabzanın alt kısmından şöyle orta kısmından girip trabzanımın üzerine bir küçük kirpik yaptım. 1, 2, 3, 4 tane zincir çekiyorum. Ters kısmını çeviriyoruz. Yaptığım bu kirpiğin içinden girip bir sık iğne ile şöyle ortalayarak girelim. Bir sık iğne ile girdik. Şöyle görüntüyü netleyeyim. Sabitledik. Hala modelimizin ters kısmındayız. Tekrar 8 zincir çekiyorum. 5. Aynı yerden girip bir sık iğne ile kapattım. Bir kirpik oluşturdum yine tepede. 1, 2, 3, 4 tane zincir çekiyorum. Şimdi düz kısmımızı çeviriyoruz. Yine burada yaptığım kirpiğin içinden giriyorum. Yukarı çıkıyorum. Bu şekilde iki kısım oluşturmuş olduk ve en tepeye geldik. En tepeye geldiğimizde 5 zincir çekiyoruz. Biraz da ben elimi gevşek tutuyorum bu 5 zinciri çekerken. Ama elleriniz biraz gevşekse siz kendi elinizin ayarında da yapabilirsiniz. Benim elim biraz fazla sıkı. Bunu buraya sık iğneyle kapattım en tepeye ve burada bir yuva oluşturdum. Bu yuvayı da Burada en tepede bir yuva oluşturduk. Kapattım yuvamı. Bunu kapattıktan sonra sık iğne ile 11 zincir çekiyorum. 3, 11 zincir çektim. Alttan bakın şu battığımızı saymıyoruz. Yanından 1, 2 tane tığ battısı bırakıp üçüncüden giriyorum ve bir sık iğne ile kapatıyorum. Şu şekilde. Şimdi bunu kapattık. Hemen hiçbir işlem yapmadan tığıma bir kez doluyorum. Bir yandaki tığ battısından girdim. 2, 2 aldım. Yan bir şekilde trabzan yaparak burada minicik bir yuva oluşturdum. 8 zincir çekiyorum. Burada oluşturduğumuz yuvanın içinden girip bir sık iğne ile kapatıyorum. 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. Ters kısmımızı çeviriyoruz. Yaptığım kirpiğin tam orta kısmından girip tepeye bir sık iğne ile kapatıyorum. Hala modelimizin ters kısmındayken 8 zincir çekiyoruz. Aynı yere bir sık iğne ile kapatıyorum. Bir kirpik oluşturdum. 2, 3, 4 zincir çekiyorum. Düz kısmımı çevirdim. Bu yaptığım kirpiğin de yine alttaki gibi orta kısmından girip yukarı çıkıyorum. Bu en üst kısmımızda da 5 zincirle bir yuva oluşturuyoruz. Çiçeğimizin geleceği yuvamız. 5 zincir çektim. Bakın şöyle giriyorum. Bir sık iğne ile kapattım. Tepedeki kirpiğimi yaptıktan sonra 11 zincir çekiyorum. 5, 6, 8, 11 zincir çektim. 2 tığ battısı bırakıp üçüncüye bir sık iğne ile kapatıyorum. Hiçbir işlem uygulamadan direkt bir kez doladım. 2 2 aldım. Diğerinin yuvasını oluşturuyorum. Yani şu ikisini birlikte yaptık. Bu şekilde alt çimen kısmımızı oluşturuyoruz. Sıralı bir şekilde ilerliyor. Sıralı ve gayet de kolay ilerliyor. Bunu biraz uzatacağız ve çiçeğimizin yapımıyla döneceğim. Evet, alt kısmı bu şekilde tamamladık. Dört kenarı bitirdikten sonra şimdi üst kısmının yapımına geçeceğiz. Üst kısmımız da gayet kolay. Ben pembe ipimle şimdi bir tane çiçek yapımı göstereceğim. Şöyle İpimizi tığımıza sabitliyoruz. Öncelikle bakın şöyle alt kısmı yaparken üst kısımda tepede çiçeğimizin geleceği yuvamız demiştim. 5 zincirle bir yuva oluşturmuştuk. Bu yuvamın içinden giriyorum. İpimi buraya sabitledim. İpimizi sabitledik. 9 zincir çekiyorum. Aynı yerden girip bir sık iğne ile kapatıyorum. 9 zincir çekiyorum. Aynı yerden girdim. Bir sık iğne ile kapattım. 1, 2, 3, 9 tane zincir çektim. Yine aynı yuvanın içinden girip bu şekilde kirpik yapıyoruz. Kirpikleriniz az daha uzun olsun isterseniz 10 zincir de çekebilirsiniz. 9 zincir çekiyorum. Ben 9 zincirle ideal oldu aslında. Videonun sonunda bitmiş halini paylaşıyorum. Oradan da bakabilirsiniz. Gayet güzel duruyor. Ben bu modelimi yazmama tamamlayıp bitireceğim. O yüzden bir kısmını da yaptım. Videonun sonunda ütülenmiş halinde göstereceğim. 2, 3, 5, 7, 9 zincir çekiyoruz. 2, 4, 5 oldu. Yine aynı yuvadan. Arada elimizle böyle çekerek yerleştirelim. Bir sık iğne ile kapat. 7, 8, 9. Çiçeğimizi oluştururken sadece 9 zincir çekip bir sık iğne ile aynı yuvanın içinde kapatıyoruz. 2, 4, 6, 7 oldu. Toplamda 8 tane kirpik yapacağız bir yuvanın içinde. 9 tane yaptım. 9 zincir çektim. Aynı yere yine bir sık iğne ile kapatıyorum. Bir zincir çektim. İpimi kesiyorum. Bu şekilde. Şöyle bir çiçeğimizi tamamlamış olduk. Diğer rengimizi yaparken de arada bir tane boş bırakıyorum. İkinciye diğer renk çiçeğimi yapıyorum. Şu şekilde. Bu ikinciyi boş bırakıyoruz hemen yanındakini bir yanından. Yine buradan tepe kısmından giriyorum.
Şöyle baş kısma doğru sık iğneyi sabitleyelim başlarken. 9 zincir çekiyorum. 9. Aynı yerden girip bir sık iğne ile kapattık. Bu şekilde yine buraya da 8 tane kirpik yapacağım. Arada bir bırakıp diğerine bir o renkten bir o renkten çiçek yapıyoruz. Dilediğiniz renklerde yapabilirsiniz. Ben böyle yazmamla uyumlu olan renkleri tercih ettim. Altı da krem kullandım. Gayet de hoş ve güzel durdu. Şimdi ben bunu biraz uzatacağım. Bitmiş ve ütülenmiş halini paylaşacağım size. Ve modelimizin bitmiş, ütülenmiş hali hanımlar bu şekilde gayet güzel duruyor. Şöyle yazmayla birlikte göstereyim bakın. Yazmayla da çok uyumlu ve çok hoş durdu bence. Sıklığı da gayet iyi. Şöyle çevireceğim. Bu şekilde gayet sık, hoş bir model. Ben bir kenar kadar kısmını tamamladım. Ütüledim ve görünüşü bu şekilde. Kolay yapımı kolay, çabuk böyle ilerliyor. Çok hoş bir model. Kibar, zarif de duruyor ve çok böyle sık sık böyle basit bir modelmiş gibi durmuyor. Şöyle göstereyim. Yazmayla uygunluğu da çok güzel oldu. Bu yazmamı ben tamamlayacağım, bitireceğim ve bu yazmam elimde hazır. Satlık bir adet daha yazmam var. Yine burada yeni kanalımda videosunu çektiğim yeşil bir yazmam vardı. O da aynı şekilde aynı model. Satlık. Instagram hesabım üzerinden bana ulaşabilirsiniz eğer almak isterseniz. Orada da paylaşıyorum. Videosunu çektiğim modelleri de paylaşıyorum. Elimdeki bitmiş modelleri, yazmalarımı da paylaşıyorum. Evet, yapmak isteyen herkese şimdiden kolay gelsin hanımlar. Beğeni ve yorumlarınızla kanalıma destek olursanız çok sevinirim. Hoşça kalın.